Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi geçen çalışmamızda ne yapmıştık? Geçen çalışmamızda genel olarak çalışma ortamımızı oluşturmuştuk. Şimdi bu çalışmamızda ise React nedir sorusunun cevabını aramaya çalışacağız. Şimdi şunu hemen belirteyim. React'ın ne olduğunu öğrenmek için en temel yapılması gereken şey ne? Kod yazmak, değil mi? Kod yazmadan önce biz React nedir sorusunu sorarken ve bu soruyu cevaplamaya çalışırken ne yapmaya çalışacağız? Yalnızca senaryo düzeyinde bir cevap bulmak isteyeceğiz, değil mi? Sonradan ileriki derslerde öğreneceklerimize dair ipuçları vermeye çalışacağız. Şimdi ilk tanımımızı yapalım. React User Interface, yani kullanıcı arayüzü oluşturmak için kullanılan bir JavaScript kütüphanesidir. Şimdi React ile JavaScript arasındaki ilişkiyi zaten çoğumuz biliyordur ve biz bu kütüphaneyi kullanarak ne yapıyormuşuz? Kullanıcı arayüzleri oluşturuyormuşuz, değil mi? Tamam, arayüzleri oluşturuyoruz ama bu da sanki çok genel bir tanım oldu. Şimdi bu tanımı biraz detaylandıracağım. React Component Based, yani component bileşen tabanlı, State Driven yani durum odaklı ve Declarative yani bildirimsel bir kütüphane olup kullanıcı arayüzleri oluşturmak için kullanılır. Şimdi üç kere ateş ettik, değil mi? İlkinde ne dedik? Component tabanlı. İkincisinde ne dedik? Durum odaklı. Üçüncüsünde ne dedik? Bildirimsel dedik. İlkinden başlayalım. Component ne demek? Dediğim gibi bu tanımların hepsi yalnızca şu an için nasıl bilmek istiyoruz? Senaryo düzeyinde bilmek istiyoruz, değil mi? Şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada bir YouTube arayüzüm var, değil mi? İşte şu yukarı tarafa biz header diyelim. Şurada solda kalan kısma sidebar diyelim. Ve burada da ne var? Bir video listeleri var, değil mi? Şimdi bu video listeleri neye göre oluşturmuş? Benim şuraya yazmış olduğum, arama çubuğuna yazmış olduğum React iki bin dört yazısıyla oluşturulmuş. Şimdi ben bu arayüzü oluşturmaya başladığımda bu arayüzü belirli bölümlere ayırabilirim. Örneğin şuradaki header'a farklı bakabilirim. Şuradaki sidebar'ı farklı olarak düşünebilirim. Ve şuradaki video listesini de ayrı olarak düşünebilirim. İşte biraz önce benim yaptığım arkadaşlar, bu arayüzü belirli komponentlara, belirli bileşenlere ayırıyorum. Çünkü React'ta component birbirinden bağımsız ve yeniden kullanılabilir bileşenlerdir sadece. Ne dedim? Bağımsız ve yeniden kullanılabilir dedim, değil mi? Şimdi örneğin ben şuradaki sidebar'ı şuradaki header'dan bağımsız olarak oluşturabilirim. Veya ben şurada bulunan bir video item şeklinde bir tane component olarak düşünüp bunu farklı bilgilerle, işte farklı video içeriğiyle, farklı başlıklarla ne yapabilirim? Arayüzümde tekrar tekrar kullanabilirim, değil mi? İşte React'taki component mantığı arkadaşlar budur. Hemen şu soruyu soralım. Ya hocam, ben burayı böyle farklı farklı componentlar yerine tamamını bir component halinde yazamaz mıyım? Veya ya hocam, siz şuradaki soldaki sidebar'ın tamamını bir component dediniz ama ben bunu kendi içinde farklı farklı componentlara bölemez miyim? Veya ben şurada görmüş olduğunuz video item dediğiniz component'unun işte şuradaki görsel tarafını ve şuradaki içerik tarafını farklı componentlar olarak düşünemez miyim? Bu üç sorunun cevabı da evet arkadaşlar. İyi bir React geliştiricisi olmanın ana faktörlerinden bir tanesi de kendi oluşturacağınız bu componentları, bu bileşenlerin nasıl olacağını belirlemektir. Componentunuz ne kadar büyük bir component olacak veya ne kadar küçük bir component olacak? Buna biraz da karar vermenizi sağlayacak olan yapacağınız projedir. Şimdi component bu kadar. Ama şimdiye kadar component üzerinde yaptığımız konuşmaları anlamadıysak şimdilik şunu bilmemiz yeterli. Component React'ta bağımsız ve yeniden kullanılabilir arayüz bileşenidir. Programatik olarak da arkadaşlar ileride de göreceğimiz gibi bir JavaScript fonksiyonudur component. Şimdi gelelim state kavramına. State arkadaşlar en basit haliyle şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir component'ın bileşenin sahip olduğu o anki durum, o anki bilgi şeklinde düşünebilirsiniz. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi ben şurada görmüş olduğunuz React iki bin dört şeklinde arama çubuğuna şöyle bir bilgi girmişim. Şöyle bir state'im var. Şöyle bir durumum var diyelim. Tamam mı? Ve bu gelen yazıya göre bana şurada görmüş olduğunuz videolar sıralanmış. Ben bu bilgiyi, bu durumu, bu state'i güncellersem, mesela şuraya React iki bin dört değil de Vue iki bin dört yazıyorum. Bakın ne oldu? Dikkat ederseniz burada görmüş olduğunuz içerikler değişti değil mi? Artık ne oluyor? Yazdığım state'e, yani yeni duruma göre yeni bilgiler listeleniyor. Ben buraya yeni bir durum bilgisi girdiğimde bunun bir React projesi olduğunu düşünün. React bunu ne yapıyor? Algılıyor ve o state değişimine react ederek, yani tepki vererek bana güncellenmiş bilgiyi getiriyor arkadaşlar. Ve kuracağım şu cümle aslında React'ın kalbi. React, React'ın en önemli işlevi arkadaşlar o anki state'e göre kullanıcı arayüzünü o anki bilgiyi senkron olarak tutmaktır. Aramak istediğim bilgi değişti. Hop, ne yap? Listelenen videoları getir. Ben giriş yapmışım. Çıkış yaptığımda ne yap? Hop, bana başka bir ekran göster. Videoları tıkladım. Ne yap? İzlenme sayısını arttır. Videoyu beğendim. Ne yap? Like sayısını arttır. Kullanıcının yapmış olduğu etkilere karşı arkadaşlar tepki vermektir. Gelelim son özelliğimize.
Ne dedik? Declarative dedik. Yani bildirimsel dedik, değil mi? Şimdi bunu arkadaşlar kod üzerinden açıklayacağım. Şimdi geliyorum. Şurada hemen iki tane V S Code'la ben yazdım. Bazı kodları size göstereceğim. Şimdi şurada sol tarafta görmüş olduğunuz bu kod arkadaşlar bir to do uygulaması parçası olarak düşünebilirsiniz. Yalnızca ekleme ve silmenin olduğu bir to do uygulaması. Şimdi burada klasik vanilla JavaScript kullanarak ne yapıyorum? Öncelikle ekranda bulunan, hatta şunu şöyle biraz büyüteyim ve şurada da bir çalıştıralım, görelim. Şöyle bir to do listimiz var vanilla JavaScript'te yaptığımız. Hemen şuraya ne yazalım? <laughs> Testleri yapmışım bakın. Şurada Learn Java diyelim tekrar. Submit diyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeni elemanı ekledim buraya. Şimdi yüzeysel olarak kodunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi şu an yalnızca senaryo düzeyinde anlamanız benim açımdan yeterli. Ben ne yapıyorum burada to do uygulaması yaparken? Dikkat ederseniz H T M L elementini önce nerede oluşturacağımı, sonra bu elementi nasıl oluşturacağımı, sonra da işte bu elementte hangi text'i inner H T M L ile nereye yerleştireceğimi basamak basamak, basamak basamak anlatıyorum arkadaşlar. İşte bu yöntemi biz imperatif yaklaşım, yani komut verme yaklaşımı diyoruz. Burada tüm adımları ben ne yapıyorum? Teker teker diyorum ki arkadaşım, şu elemanı oluşturacaksın, şu elemanı inner H T M L olarak şunu yazacaksın. Sonra oluşturduğun elementi to do liste, bakın to do listede şurada seçmişim. To do liste ne yapacaksın? Yerleştireceksin, append edeceksin. Bunların hepsini teker teker, teker teker, teker teker söylüyorum. Şimdi gelelim React'ın deklaratif, bildirimsel yaklaşımına. Bu kez şunu büyütelim. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar biraz önceki uygulamanın React versiyonu. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Şöyle terminali açayım. Şuradan npm run, şuradan npm run dev dediğim zaman linkimize tıklayalım. Bu da şu vanilla versiyonu, şu da React versiyonu. İşte gelelim bu kez ne diyelim? Learn Python diyelim, tamam mı? Submit diyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeni to do'muzu listeye ekledik. Şimdi kodu biraz inceleyelim. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, anlamanızı beklemiyorum. Yalnız şöyle bir şeyler var. Bakın ben öncelikle var olan bilgileri şu şekilde tanımlamışım, tamam mı? Bir state içerisinde, to do state içerisinde bilgileri tanımlamışız. Ve sonra da ben burada bu listenin arkadaşlar nasıl göreceğini, nasıl görüneceğini belirtiyorum. Buradaki yapıyı şu an için ne diyelim? İşte JavaScript ve H T M L kodun bir karışımı olarak düşünelim, tamam mı? J S X yapısı bu. J S X üzerine konuşacağız zaten. Ancak benim burada genel olarak yaptığım to do'ları yalnızca nasıl göstermek istediğimi tanımlıyorum, tamam mı? Şurada benim to do bilgim var ve burada da o to do'ları nasıl göstermek istediğim var. Ben bir şekilde şurada JavaScript fonksiyonları çalıştırıyorum, tamam mı? Bu JavaScript fonksiyonları bir şekilde şuradaki listeyi güncelliyor. Bunu anlayan React ekrandaki şu listeyi güncelliyor arkadaşlar. İşte bu şekildeki sadece to do'ların nasıl olduğunu, nasıl göstermek istediğimizi tanımlama yöntemine bildirimsel yani declarative metot deniliyor. Bu arada bu bahsettiğimiz imperative ve declarative metotlar yalnızca React ya da JavaScript ile ilgili değil. Her ikisini de bir programlama paradigması olarak düşünebilirsiniz. İşte bu şekilde de ne yapmış olduk? Declarative bildirimsel yöntem üzerinde konuşmuş olduk. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.